Evet, hadi bakalım. Yazı mı tura mı? Benim tura.
Yazı.
Tura! Kazandım. Çok şanslıyım. Hadi bir daha. Yazı tura.
Yazı.
Tura. Kaybettim. Hadi son kez, son kez. Yazı tura.
Tura.
Yazı. Yine kaybettim. Anlaşılan bugün şansım yok. Peki siz şansa inanır mısınız? Şanslı biri olduğunuzu düşünüyor musunuz? Şansım yaver gitti. Şans bana güldü. Şansı yardım etti. Şanslı olarak dünyaya gelmişim canım. Amma da ballısın be. Adamın horozu bile yumurtluyor. Kadir gecesi doğmuş mübarek. Yoksa şanssız biri olduğunuza inananlardan mısınız? Ben de şans mı var zaten? Şansım olsaydı bu hale düşmezdim. Ne şanssız insanım ya. Yağmurlu günde bir damla su bulamam. Bugün ölsem yarın ölümsüzlüğü bulurlar. O derece yani. İngilizce şans anlamına gelen luck kelimesi Flemenkçe kökenli olup mutluluk, iyi şans anlamlarına gelen geluk kelimesinin kısaltması olan luck'tan türemiştir. Şans kelimesi İngilizceye bir kumar terimi olarak 15. yüzyılda girmiştir. Kraliçe Elizabeth 1566-1569 yılları arasında limanları onarmak için para toplamak amacıyla İngiltere'nin ilk milli piyangosunu başlatmıştır. Bu yüzyıldan itibaren çeşitli formlarda şans oyunları ülke bünyesinde yer almış ve bu terimin kullanımı gittikçe yaygınlaşmıştır. Geçmişe gidip de luck of the Irish deyimine değinmezsek olmaz. İrlandalıların şansı ya da dilimizde dört ayak üstüne düşmek anlamında kullanılan luck of the Irish deyiminin kökeninin 19. yüzyılın ikinci yarısında altın ve gümüş avı yıllarına dayandığı söylenir. En ünlü ve başarılı madencilerin birçoğu İrlandalı ve İrlanda kökenli Amerikalılardı. Zamanla İrlandalıların madencilik servetleriyle olan bu ilişkisi İrlandalıların şansı ifadesine yol açtı. Kimi zaman bu deyim İrlandalıların şansının aslında zekaya değil de sadece tesadüfe dayalı olduğunu ima etmek için alaylı anlamda da kullanılmaya başlandı. Bildiğiniz gibi İrlanda mistik bir ülkedir ve Kelt mitolojisiyle dinamik bağları kültürel kimliğini önemli ölçüde şekillendirir. Dünyada birçok insan Luck of the Irish deyiminin aslında İrlanda'nın efsanevi maskotu cüce cin anlamındaki Leprechaun'dan geldiğine inanır. Leprechaun zamanını gökkuşağının sonunda bulunan altın kabını korumak için harcayan yaramaz yeşil giyimli bir peri yaratıktır.
Luck of the Irish deyiminin cüce cinlerin efsanelerinden de kaynak aldığı düşünülebilir. Çünkü altınlarını ulaşılması imkansız bir yere başarıyla saklarlar. Ki bu onları çok şanslı ve zengin yapar. Dilimizde ise şans kelimesi kökeni Fransızca şans sözcüğünden gelmekte olup rastlantıları düzenlediğine ve insanlara iyi ya da kötü durumlar hazırladığına inanılan doğaüstü güç, baht, talih, felek olarak tanımlanmaktadır. Rastlantıları iyi ya da kötü yönde düzenleyen doğaüstü güç. Peki İngilizce'de free will dediğimiz özgür irade bu noktada nerede durur? Ya da son zamanlarda sıklıkla konuşulan kelebek etkisi şans üzerinde ne kadar etkilidir? Afrika'da bir kelebeğin kanat çırpışları Amerika'da bir kasırgaya sebep olabilir. Mantığı şu, yapılan en küçük bir eylem ya da alınan en küçük bir karar bile hayatımızın gidişatını önemli şekilde etkiler. Hayatımızın akışı bir kelebeğin kanadı büyüklüğünde olan seçimlerimizde dahi hiç beklenmeyen noktalara ulaşabilir. Tabii ki birçok etken söz konusu. Bu etkenler arasında şüphesiz en önemlilerinden biri zaman kavramı. Diyelim evinizden çıktınız
Anahtarınızı unuttuğunuzu fark ettiniz ve eve geri döndünüz. O sırada yan apartmandaki bir evin balkonundan kocaman bir saksı düştü.
ve siz eve dönmeseydiniz belki de başınıza düşecekti. Biz buna şans diyoruz ama her şey bu kadar basit mi? İhtimaller sayısız. Anahtarınızı unuttuğunuzu fark etmeseydiniz ne olurdu? Karşı kaldırıma geçseydiniz ne olacaktı? Ya da anahtarınızı almayı unutmasaydınız. Birçok ihtimal söz konusu. Hayat da bu ihtimaller zinciri aslında. Bizler iyi ya da kötü olan olasılığı ancak o seçimi yaptıktan sonra görebiliyoruz. Ve çoğu zaman bu seçimi yaptığımızın farkında bile değiliz. Ayrıca hayat sadece kendi seçimlerimizden ibaret olabilir mi? Pek çok dış faktör mevcut. Eğer o saksı çok iyi bir şekilde yerleştirilseydi ya da onu düşüren etken o anda gerçekleşmeseydi vesaire vesaire. En basiti oynadığımız yazı tura oyununda ihtimallerin yarı yarıya olduğunu sanarız değil mi? Kazandığımızda şanslı, kaybettiğimizde şanssız sayarız kendimizi. Stanford Üniversitesi matematik profesörü Percy Diaconis'e göre yazı tura oyunundaki ihtimaller %50, %50 şeklinde değil. Yani işler sanıldığından biraz daha karışık. Tamamen eşit koşullar altında yazı tura gelme ihtimali birbirine eşit. Ancak gündelik hayatımızda eşit koşulları sağlayabilmek fizik kuralları gereği neredeyse imkansız. Paranın atılış şekli, atan kişi, attığınız hız, konum, düştüğü zemin gibi pek çok faktör sonucu etkilemektedir.
Araştırmalara göre yazı tura oyununda şansınızı arttırmanın tek bir yolu var. Para atılmadan önce havaya bakan yüzü seçmek. Nitekim bu yüzü seçtiğinizde oyunu kazanma şansınız %50 değil de %51 oluyor. Diakonis bu sonuca nasıl ulaştığını da söylüyor.
Parayı ne kadar hızlı atarsanız atın, başlangıçta yukarı dönük olan yüzü atış boyunca havada daha fazla zaman geçiren yüz oluyor.
Diakonis açıklamayı ise şu şekilde detaylandırıyor. Birden saymaya başlayıp herhangi bir sayıda durduğunuzda o noktaya kadarki sayıların ya çoğunluğu tek sayıdır ya da tek ve çift sayılar eşit sayıdadır. Fakat hiçbir zaman hangi sayıda durursanız durun o noktaya kadarki çift sayıların sayısı tek sayıların sayısından fazla olamaz. Bu örnekte bir sayısını, yani tek sayıyı başlangıçta yukarı bakan yüz olarak görebilirsiniz. O yüzden kazanma ihtimaliniz her zaman %1 daha fazla olur. Hem insanlarla hem makinelerle hem farklı atış şekilleriyle farklı atış hızlarıyla, yani aklınıza gelebilecek her türlü farklı şekilde denenmiş. Ama yine de oran %51'e %49 olarak atıştan önce üst yüzde bulunan tarafın lehine olmuş. Yani bir daha yazı tura oyunu oynamaya kalktığınızda hangi yüzün yukarıya doğru dönük olduğuna dikkat edin. Ben de insanların şansın varlığına ne kadar inandıkları ile ilgili bir sokak araştırması yaptım. Bakalım insanların şans faktörü ile ilgili görüşleri nelermiş? Hadi o zaman anlam avı başlasın. Kamuoyu araştırması için sokaklardayım. Bakalım insanlar, bakalım şansa inanıyorlar mı? Cevaplar nasıl gelecek çok merak ediyorum. Hadi başlayalım o zaman. Avımıza çıkıyoruz. Efendim bir araştırma yapıyorum. Destek olmak ister misiniz? Birkaç sorum olacak. Merhabalar. Şansa inanıyor musunuz?
Evet.
Evet.
Oyunda şans var da şimdi gerçek hayatta yok galiba. İnanmıyorum maalesef.
Ben de inanmıyorum.
Evet.
Bazen.
Tesadüftür, şans değildir yani.
Şansa inanmıyorsunuz.
Çok değil, evet, inanmıyorum.
Şansa inanırım.
Yani inanırım ama şans hazır olmakla ilgili bence. Yani Yani şöyle, evet şans önemli bir şey ama şans hazır olanlara gelir.
biraz daha örnek verebilir miyim?
Yani önceden hazırlıklıysanız o güne şansınız daha yüksek olacaktır. Ama çalışmakla olur bence, hazır olmakla olur.
Şanslı biri olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Evet. Her zaman her yerde şanslıyımdır. Hem yani iş hayatında hem de özel hayatta olsun hem de yani her istediğimi elde etmişimdir. Ama hep inanarak, hep olumlu düşünerek olmuştur bu.
Hayır.
Neden?
Ya bir nedeni yok. Zaten şanslı olsaydım <laughs> burada olmazdım.
Evet. Şanslı.
Kaderimde varsa <laughs> olur mu?
Düşünmüyorum.
Neden?
Hiç bana gülmedi.
Eskiden düşünmezdim ama düşünüyorum şimdi. Şansı da insanın biraz kendi düşünceleriyle, tavırlarıyla, yaptıklarıyla yarattığını düşünüyorum ben.
Kesinlikle evet.
Bilmem. Değilim herhalde, bilmiyorum.
Şans diye bir şey var yani.
Var.
Bence yok.
Nasıl arttırılıyor? Arttırılan bir şey mi?
Ya sürekli şanslı olduğunuzu düşünürseniz yani istedikleriniz hep gerçekleşir. Ben ona inanıyorum. Hep olumlu düşündüğüm için de hep istediklerim olmuştur bu zamana kadar.
Şükretmek lazım ve istemek lazım. Evrene ne istediğinizi söylerseniz evren geri dönüş yaparak sizin isteklerinizi karşıladığını düşünüyorum. Şu ana kadar da o şekilde yaparak yani çoğu şeyi, istediğim her şeyi gerçekleştiğini gördüm.
Enerjiyle evet. Yani milli piyango alırsın, şansını denersin.
Ama şansı ve kaderinizin yolunu kendiniz çiziyorsunuz bence. Tanrı sadece onu daha önceden biliyor ama sizin elinizde kader.
Şanslı insanlar var mı etrafınızda?
Vardır herhalde. Denk gelmedim yani.
Şanslı değil de çok bahtsız insanlar var ya.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Var var.
İnanmadığı için mi acaba?
Evet. Evet.
Bu tavsiyeleri onlara veriyor musunuz?
Veriyorum ama o kendini öyle koşullandırmış. Belli bir yaştan sonra da değiştirmiyor şimdi. <clears throat> Etrafımdakiler de kendi yaş grubum olduğu için onlar da hep bana o konuda imrenerek bakmıştır ama ben de hep olumlu yönde tavsiyelerde bulunurum kendilerine.
Evet.
Ancak kendi tercihleri.
Şansınız bol olsun.
Teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi insanların bir kısmı şansa inanırken bir kısmı inanmıyor. Şanslı olduğu kadar şanssız olduğuna inanan bir kesim de mevcut. Ama görünüşe göre ağırlıklı olarak insanlar şanslı olduğunu düşünmüyor ya da inanmıyor. Tam 10 yıl boyunca kendini şanslı ve şanssız olarak nitelendiren 400'e yakın katılımcı inceleyen İngiliz psikolog Richard Wiseman'a göre şanssız olduğuna inanmak insanın başına gelebilecek en korkunç şeylerden bir tanesi. Şans araştırmalarının sonuçlarını içeren Şans Faktörü adlı kitabı için yüzlerce şanslı ve şanssız kişiyle röportaj yaptığını, binlerce test uyguladığını anlatan Wiseman, şansın gerçek sırrını ortaya çıkarmayı başardığını iddia ediyor. Wiseman'a göre şans pek çoğumuzun inandığının aksine tesadüfleri sevmezmiş. Çoğunlukla onun için uğraşanların olurmuş. İnsanlar yüzyıllarca hayatlarındaki iyi şansı arttırmanın etkili bir yolunu aramıştır. Şanslı takılar, tılsımlar tarih boyunca neredeyse tüm medeniyetlerde yerini aldı. Hatta şansı kırılmasın diye uğursuzluk getireceğine inandığı birçok şeyden uzak kalmaya çalışmıştır insanoğlu. İngilizce'de superstitions dediğimiz batıl inançlar aslında insanların şansın sadece büyülü ritüeller ve tuhaf davranışlarla kontrol edilebilecek garip bir güç olduğunu düşündüğü bir dönemden gelir. Ancak Wiseman'a göre batıl inançların şans faktörü üzerinde hiçbir etkisi yok.
Konuyla ilgili en etkileyici deney lise öğrencisi Mark Levin tarafından yürütülen oldukça garip bir çalışmadır. Bildiğiniz gibi bazı ülkelerde yolunuza çıkan kara kedi şanslı, diğer ülkelerde şanssız olarak görülür. Levin kara bir kedi yollarından geçtiğinde insanların şansının gerçekten değişip değişmediğini keşfetmek istedi. Öğrenmek içinse iki kişiden klasik bozuk para atma oyununda şanslarını denemelerini istedi. Daha sonra önlerinden geçen kara bir kedi yol boyunca ilerlerken katılımcılar ikinci kez para atma oyunu oynadılar. Kontrol koşulu olarak da Levin ayrıca deneyi siyahtan ziyade beyaz bir kedi kullanarak da denedi. Pek çok para atma ve kedi geçişinden sonra Levin ne siyah ne beyaz kedinin katılımcıların şansı üzerine hiçbir etkisi olmadığı sonucuna vardı. Böyle tatlı şeyler insanlara şanssızlık getirebilir mi? Benzer bir deneyi insanlara şans getirdiğine inanılan nesnelerle de denemiş. Birkaç hafta sonra gruptaki herkesin takıların yaşamları üzerindeki etkisini belirtmesini istemiş. Wiseman'a göre çağ dışı ve temelde yanlış düşünmeye dayandığı için batıl inanç aslında işe yaramaz. Çünkü batıl inanç insanların şansın sadece büyülü ritüeller ve tuhaf davranışlar tarafından kontrol edilebilecek garip bir güç olduğunu düşündüğü bir zamandan gelir. Şans faktörü üzerine Wiseman ve yardımcılarının laboratuvarda yaptıkları testlerden bir örnek de şöyle. Kendini şanslı ve şanssız olarak nitelendiren katılımcıların önüne bir gazete konuyor ve gazetenin içindeki fotoğrafların sayılması isteniyor. Kendini şanssız olarak nitelendirenlerin fotoğrafları sayması ortalama 2 dakikadan fazla sürerken kendini şanslı nitelendirenlerin sadece saniyeler sürdü. Peki sizce neden? Çünkü gazetenin ikinci sayfasında saymayı bırak, bu gazetede de 43 fotoğraf var mesajı vardı. Bu mesaj sayfanın yarısını kaplamış ve 2 inç yüksekliğindeki bir yazıyla yazılmıştı. Şanslıların gözüne anında dergide 43 fotoğrafın olduğunu belirten bu bilgi çarptı. Şanssızlar ise fotoğrafları saymaya koyuldu. Hatta ve hatta gazetenin yarısına doğru ikinci bir büyük mesaj da vardı. Mesajda saymayı bırak, deneyiciye bunu gördüğünü söyle ve $250 kazan yazıyordu. Şanssızlar fırsatı yine kaçırdılar. Çünkü hala fotoğraf saymakla meşgullerdi. Wiseman'a göre şanssız insanlar genel olarak şanslı insanlardan daha gergindirler. Bu endişeli ruh hali beklenmeyeni fark etme yeteneklerine zarar verir. Çünkü sonuç olarak fırsatları kaçırırlar. Oysa tam aksine hayatlarının üzerinde kontrolü olduğuna inananlar her şeyi daha olumlu yaklaştıklarından başlarına genellikle iyi şeyler gelir. İngilizce'de beginner's luck dediğimiz acemi şansı aslında çok iyi bilmediğimiz bir konuda başarı elde etme umudumuz olmadığında stres ve baskıdan yoksun olduğumuzda kazanma ihtimali her zaman daha yüksek olmasından kaynaklanmaktadır. Burada şans kelimesi aslında ihtimali kendi lehine ya da aleyhine çevirmek anlamında algılanmalıdır. Peki o halde herkes şanslı olabilir mi?
Wiseman'a göre kesinlikle evet. Yalnız işin püf noktası ayrıntıda gizli. İhtimaller iki türlü. Bir tanesi lotoda kazandıran ve kontrol edemediğimiz, diğeri ise şansa benzeyen ama psikolojik faktörlerle açıklanabilecek bir şey. İyileştirebileceğimiz, yönünü değiştirebileceğimiz işte tam da bu ikincisi. Araştırma sonuçları şanslı insanların 4 temel ilkeyle şanslarını yarattıklarını ortaya koymuş. 1. Şans fırsatları yaratma ve fark etme. 2. Gözlem yapma ve sezgilerini dinleyerek kararlar verebilme. 3. Pozitif düşünerek kendi şansını yaratma. Ve kötü şansı iyiye dönüştüren esnek bir tutum benimseme becerisi. Bu dört ilkenin çok önemli olduğuna dair işte size birkaç kanıt. Mesela dünyanın en zengin kişilerinden biri olan Amerikalı iş adamı ve yatırımcı Warren Buffett, Harvard'dan kovulmuş olmasının hayatının en büyük şansı olduğunu, zira bu başarısızlığı nedeniyle kariyerine başladığını söylüyor. Peki ya Mel Gibson nasıl ünlü oldu? 1979'da yapımcı George Miller, Mad Max filminde oynatmak üzere savaşçı görünüşlü, yüzünde yara izleri olan bir oyuncu arıyordu. Seçmelerden bir gece önce o zamanlar adı henüz duyulmamış olan Mel Gibson bir bar kavgasında 3 sarhoşun saldırısına uğradı. Seçmelere yara bere içinde katıldı. Miller kime rolü verdi dersiniz? Önceleri başarılı bir basketbol oyuncusu olan Kıvanç Tatlıtuğ bir gün sakatlanıyor ve basketbola devam edemiyor. Aslında şanssızlık olarak nitelendirebileceğimiz bu olay sayesinde şöhreti yakalıyor. Annesi bir gün Beylikdüzü'ndeki bir marketin camında profesyonel mankenlerle çalışır mısınız ilanını görünce Tatlıtuğ'un yanında bulunduğu bir fotoğrafını gönderiyor ve mankenlik kapıları açılıyor. Sonrasını zaten biliyorsunuz canım. Kariyerimi doğru zamanda doğru yerde olmaya ve şansıma bağlıyorum diyen Hazal Kaya ise kendini milyonlarca izleyiciye tanıtan Genco dizisinin görüşmesine gittiğinde başına gelen ilginç bir olayı şöyle anlatıyor. Dizi görüşmesi için ajansa gittiğinde birden elektrikler kesiliyor. Ajans görevlisi Hazal Kaya'ya elektrik belki 5 saat sonra gelir. İsterseniz siz başka bir gün gelin diyor. Yani başka bir deyişle biz sizi ararız demişler. Ama Hazal Kaya beklemeye karar veriyor. Kısa süre sonra elektrikler geliyor. Yetkililerle görüşüyor ve Genco dizisindeki rolünü kapıyor. Hazal Kaya daha sonra bir röportajında o günü belki başka bir gün gitseydim Genco'ya hiç başlayamayacaktım diye anlatır. Bunun gibi daha birçok örnek verilebilir. Şansımızı arttırmanın yolları yok mu canım diyorsanız işte size birkaç tavsiye.
Bu kaçıncı çekim hatam ya? Neyse sakin. 10, 9. Hayatınızda yeni deneyimlere açık olun. Eve, okula ya da işe her zamankinden farklı bir yoldan gitmeyi deneyin mesela. Bunu da hiç görüsüm yok. Başka yoldan gideyim bari. Sezgilerinizi ve iç sesinizi dinleyin. Bunun için meditasyon yapın. Bilinçaltınıza attığınız konularla yüzleşmenizi sağlar. O çikolatayı yemeyecektim. Güçlü bir şans ağı için insanlarla iletişim kurun. Mümkünse bu insanlar sizden farklı olsun. Bugün sadece pembe giyen insanlarla konuşmayı düşünüyorum. Bir hedef koyun. Başarı şansı düşük de olsa hayatta istediklerinizi elde etmeye çalışın. Şahsen ben büyük bir firmaya CEO olmayı hedefliyorum. <laughs> Ama canım, isteyenin bir yüzü, vermeyenin iki yüzü demişler. Her gün birkaç dakikanızı hayatınızda iyi giden şeyleri hatırlayarak geçirin. Hayatımda iyi giden bir şey. Hayatımda iyi giden bir şey. Hayatınızdaki talihsizliğin uzun vadede iyi sonuçlanacağına inanın. Gelecekten iyi şans bekleyin. Kendinize iyi şans telkininde bulunun. İyi şans dilemekten bahsetmişken bir sonraki buluşmamızda birine ya da kendimize şans dilemenin İngilizce 1001 yolunu öğreneceğiz hep beraber.
Bir farklı yolunu İslam'a.
Öyle mi? Var mısın iddiaya? Yazı mı? Tura mı?